Kanalıma hoş geldiniz. Ben Nermin. Bu akşam çok basit bir yemekle karşınızdayım. Aynı zamanda kızım da öğrenmesi dileğimle. Çok kolay bir tarif.
Dileklerde kalmasın inşallah anneciğim.
İnşallah. Yazdım olmadı bir de dedim çekeyim bakayım. Belki öğrenir. Şimdi bugün pazı kavuracağız.
Evet. Hı.
Ee, pazımız daha önceden ben fazla olduğu için yıkayıp e, haşladım.
Hı hı.
Suyunu sıktım, buzluğa koydum.
Bakalım yakından.
Bugün de yemeğim olmadığı için evet.
Bu yıkanmış, haşlanmış ve suyu sıkılmış pazı.
Aynen buzlukta hala bak buzluk, buzları daha tam çözülmedi. Çok çözülürse sulanır diye.
Hı hı.
Şimdi onları çözeriz.
Hı. Çok çözünürse sulanır.
Mesela elinde fazla elinizde ıspanak, ondan sonra ne bileyim ot böyle pazı falan olduğu zaman baktınız pişiremiyoruz.
Hı.
Hemen haşlayıp buzluğa atın.
Hı hı.
Elinizde hazır yemek olsun. Biz bugün fazla iş yapmakta yemek yapamadık.
Hı.
Bunu yapıyoruz.
Çok çalıştık.
Çok çalıştık bugün.
<laughs>
Çok çalıştık hakikaten. Yani ben şu anda biraz ben tahta kullananlardan değilim ama e, gerekirse yaparım.
Biz nasıl yapalım bunu? Bunu biz nasıl yapalım?
Siz tahta kullan. <laughs>
Acemiler nasıl yapsın?
Acemiler tahta kullansın lütfen.
Hı.
E, ot bol soğan sever, bol zeytinyağı sever. Mümkün olduğu kadar.
Ne kadar zeytinyağı koydun?
Tavanın dibini, dibini örtecek kadar.
Hı.
Yani bu otunuz azsa daha az koyacak kızım. Bu kadar.
Hı.
Şimdi bunu ben böyle doğramayı kolay buluyorum ama hani illaki böyle olacak diye bir şey yok. Şeyde de doğrayabilirsiniz. Tahtada da doğrayabilirsiniz. Yani kızıma söylüyorum.
Ben.
Hı hı. E, ot e, kavurmalarında soğanı iyi öldürmek lazım.
Evet.
Yani diri kalır içinde yoksa. İyice böyle soğanı yumuşatacaksın.
Pembeleşinceye kadar mı?
Çünkü soğan, e, şeyi otu haşladığımız için azıcık.
Hı. Oh.
Bir sıcak suya batırıp çıkardım ama öyle çok haşlayıp da vitaminini de götürmedim yani. Ondan sonra soğanımızı geç kaldım artık.
Hı.
Yağ ısınmaya başlamadan doğrayıp bitirmiş olmam gerekiyor. Heh, bir de torunum var benim, böyle sesler gelecek arada. Çok ayıp, çok ayıp. Görüntü gitti.
Çok zor şartlarda <laughs> çekim yapıyorum.
Çok zor şartlarda yapıyoruz. Bizim evimiz dağınık olabilir. Ne bileyim işte çocuk sesi olabilir. Her şey olabilir.
Anne o çay. Ben yerlerini karıştırmışım.
Çay ve tabii annem karıştırsın diye yerlerini. E, soğana tuz koyuyoruz ki e, ölmesini, çabuk ölmesini sağlasın diye.
Tamam.
Ayarında.
Hı.
Ondan sonra karıştırıyoruz. Soğanımız sararsın, iyice sararsın.
Oh.
Tabii bunlar şey canlı yayın <laughs> acı.
<laughs> Oh.
Beni çekmiyorsun değil mi? Böyle zamanlarda tavayı çekiyorsun.
Ne yapayım? Ha tamam oldu. Dur çekim yapmayı da öğreneceğiz.
Böyle zamanlarda tavayı çekiyorsun ki hani annen rezil olmasın.
Tamam. Hmm, tamam. Hemen hiçbir şey yokmuş gibi buna yakınlaşıyorum.
Heh, aynen, aynen.
Tamam. Tamam şimdi anladım.
Aynen. Kapağı koyarsak daha çabuk yumuşayacaktır.
Hı.
Ben size böyle kolay tarifler yapmayı düşünüyorum. Zorları zaten herkes yapabiliyor. Onu çok iyi.
Herkes yapabiliyor derken beni lütfen.
Yani çok yemek bilenlere tarif etmek istemiyorum. Hakikaten biliyorlar çünkü.
Hı.
Ee, ama bilmeyenler, senin gibi hani gerçekten öğrenmekte zorlanan için ee, kızım inşallah faydalı olurum. Şaka bir tarafa gerçekten bunlar çok kolay.
İnşallah anneciğim.
Mesela bugün yapacağımız yemek işte çalışanlar için falan çok kolay.
Hı.
Gelecek, hazırlayacak, boş zamanında hafta sonu hazırlasın, böyle buzluğa atsın. İşte ıspanak olur, pazı olur. Böyle yeşillikleri. Ondan sonra böyle kavurup
Hı. Yıkayıp haşlayıp buzluğa atıyoruz.
sıkacaksın ama suyunla değil.
Suyunu da sıkıp
Suyunu.
bir küçük el sürçmesi.
Bu arada kapağım da tavaya küçük geldi. Şu anda aramak <laughs> istemiyorum. Yani kızımın evindeyim, haliyle bunlar olacaktır yani. Kusuruma bakmayın.
Tamam bakmadık hadi.
Aha, kusuruma bakmayın. Ama e, yarın da çok güzel e, bir kek. Normal aslında klasik kek ama çok isteyen oldu. Ha, kaç kişiye yazayım diye düşünürken en iyisi çekim yapayım ben. Yazın, yarın güzel bir kek, e, klasik, kakaolu, kakaolu kek yapalım.
Ne ile? Kakaolu.
Yani bu ara çok yaptık biraz ama olsun gene de.
Tamam.
Hani isteyenlere faydam olsun diye.
Tamam.
Neden, nasıl kabarıyor falan onları yapalım. Herkes bizden yemek bekliyor yalnız. <laughs> Soğanımız sararmaya başladı.
Evet.
Ama biraz daha. Bu sert düşer aralarında.
Hmm.
Çünkü otu çok ö, kavurup öldürmek istemiyorum.
Otu koyduktan sonrası çok kısa mı?
Daha kısa tabii ki.
Hmm.
Ha, otu neden haşlıyorum mesela? Bir kere e, sen küçüklüğünde böbrek rahatsızlığı geçirdiğin için kum zaten çok yıkıyoruz ama yine de yani her ihtimale karşı haşlayıp öyle alışıyoruz. Bir de çok sulanıyor.
Hmm.
Haşlamazsanız böyle hani tavada çok su salar, çok pişirirsin, bu sefer otun özelliği kalmaz. Ama böyle haşlayıp sıktın mı biraz suyunu, hem şey suyu, yeşil suyu gider.
Hmm.
Hem pratik olur böyle. Hem buzluğa atma şansın olur ama haşlamadan buzluğa atamazsın.
Hmm.
Neyse ben de çekerken öğreneceğim galiba.
<laughs> Senin için de az anlatıyorum zaten.
<laughs> Öyle hissediyorum.
Şimdi e, normalde buzu çözülmüş olsaydı soğanı biraz daha kavuracaktım ama şimdi buzu da çözülmediği için ikisi bir çözülsün diye soğanlı soğana ilave ettim pazılarımı. Biraz çözülsün. Ama tavanın kapağını neden bulamadım onu da ayrıca bilmiyorum. Biraz daha hazırlıklı yapmam lazım demek ki ileriki günlerde. Ama olacak. Bakalım çözülmüş mü?
Aradayken kapak değişikliğine gitmişsin anne.
Kapağını buldum.
<laughs> Gözümden kaçmadı.
Kapağını buldum. Kaçmaz.
Bakalım nasıl olmuş?
Çok güzel. İşte çözüldü bile.
Hı. Tam çözülmeden koydun içine.
Koydum. Hı hı. Ama bir şey varsa aklına gelirse akşamdan koy buzdolabına indir. Buzluktan. O kendi kendine çözülür, o da çözülür.
Hı, öyle de olur.
Mikrodalgada çözülür ama illa ki herkesin evinde mikrodalga olacak diye bir şey yok. on beş dakikada hazır. Şimdi yumurtalarını kıracağım.
Hı.
Bir dakika elimi silmem lazım. Hiç yapmadığım bir şey ama yüzüme elledim. Şimdi yumurtalarını kırıyorum. Mis mis. Şimdi yumurtaları kırarken şöyle yuva yaparsan, istersen üstüne dağıt ama o, o tercihe kalmış.
Hı.
Ha, tamamen de dağıtabilirsin üstüne.
Hı.
Nasıl, nasıl yapalım?
Ben dağıtmayı tercih ederim. Yumurtanın bu halini bir tek sağında seviyorum ben çünkü.
Öyle mi yapalım?
Evet, yani sarıları çok sarı olarak kalınca bence olmaz yani.
Ha, böyle de yapılabilir.
Ha, gördük.
Tamam mı? Ha, <laughs> kapatırsın üstünü.
Tamam.
Tamam mı?
Hı.
Ondan sonra şöyle de
Evet yani.
her yerine değdi şimdi.
Evet.
Nefis. Hem besleyici. Şu yumurtası piştiği zaman üzerine yarısına pul biber koyacağım. Çünkü yarısını torunum yemeyeceği için pul biber bir de biraz acı, acısından kalmış. O yüzden tatlı pul biber olana kadar yarısına koyacağız artık.
Çok ben kurutmayı sevmiyorum üstünü, yumurtasını aşırı pişirip de.
İsteğe bağlı o zaman.
Yani isteğe bağlı da kurudu mu da güzel olmuyor.
Olsun, yine de isteğe bağlı. Başkası kurumu seviyor belki.
Ben senin dediğin gibi olsun. Tamam. Ben yiyeceğim tarafa koydum.
Tamam.
Bir dakika hemen kapatıyorum altını. Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Vay. Şahane görünüyor. Yenilesi. Ellerine sağlık anneciğim.
Afiyet olsun.